Herkese merhaba. iki Kasım Perşembe gününden e, selamlar. T R yedi yirmi dört'ün kepengini kaldırıyoruz. Değerli izleyicilerimiz, e, dün tutuklamalar vardı, gözaltılar vardı. Onlara gireceğiz ama öncesinde Ergün Özbudun Hoca'ya bir vefamızı gösterelim. Dün son yolculuğuna uğurlandı Ankara Kocatepe'de. Hatırlarsınız dün gece saatlerinde hayatını kaybetmişti. Bu cenaze töreninden Serap Yazıcı tabutun başında. Bu da katılan Erkan Zühtü Dağlaması yine gelmiş. Anayasa Mahkemesi Başkanı olarak utanmadan gelmiş. Yanında Davutoğlu var. Malum Serap Yazıcı Gelecek Partisi milletvekili. Ali Babacan var. Zühtü ile Ali Babacan arasında Cüneyt Yüksel var. Bu AİHM'de Saadet Yüksel var biliyorsunuz. A K P temsilcisi. Onun ağabeyi, o da gelmiş. Evet, e, bir kez daha rahmet diliyoruz. E, tüm tutuklamalar vardı. Gazeteci Tolga Şardan tutuklandı. Yargıdaki ifşaatlara karşı artık yargıda, çetelerde, mafyada karşı atağa geçtiler. Tolga Şardan MİT'in hazırladığı bir rapordan bahsetmişti. Onun üzerine tutuklandı. E, alenen bilgi yayma, kamuoyunu yanıltmak ve saçma sapan nedenlerle, ama sebebin ne olduğu çok belli. E, susturmak, daha başka bilgiler, çok büyük ihtimalle haber kaynağından başka bilgiler de gelecek. Panik yaptılar, e, gözaltına aldılar, sonra da tutukladılar. Ama ben size bugün başka bir tutuklanmadan bahsedeceğim. Ee, Hüda Kaya'dan bahsedeceğiz. Hüda Kaya biliyorsunuz H D P milletvekiliydi. Bu dönem milletvekili olmamıştı. O yüzden hakkında açılan soruşturmalar, tutuklama talepleri e, vesaireden dolayı zaten az çok beklenen bir gelişmeydi ve yaşandı. Dünden beri havuzda işte böyle yakalandı, yurt dışına kaçarken yakalandı diye bir sürü propaganda var. Bugün bunu konuşacağız. Size gözaltı anını göstereyim. İşte bu videoyu döndürüp döndürüp paylaşıyorlar. İşte normalde yurt dışına çıkmak için havaalanına gelmiş. Polisler e, polis merkezine götürüyorlar. Şimdi de eline kelepçeyi takacaklar. Milletvekili Hüda Kaya bir dönem yirmi sekiz Şubat'ın sembol isimlerinden işte böyle e, gözaltına alındı. Bunu defaatle veriyorlar. İşte böyle yakalandı, şöyle yakalandı. Sanki her şey ellerinin altında değilmiş gibi, kameralar ellerinin altında değilmiş gibi böyle e, insanları şey yapıyor. Sözde itibarsızlaştırmaya çalışıyorlar. Hüda Kaya buydu. yirmi sekiz Şubat'ta kızlarıyla e, gözaltına alınması çok konuşulmuştu. Yine elleri kelepçeli. Görüyorsunuz elleri yine kelepçeli. Dün de e, polis aracında da elleri kelepçeliydi. Değişmeyen bir kader. doksan yedi iki bin yirmi üç hak savunucularına, doğru yerde olanlara düşen bu. E, kızlarıyla gözaltına alınmıştı. O zaman altmış doğumlu Hüda Kaya şu an altmış üç yaşında. O zamanlarda otuz yedi kırklı yaşlarda, işte görüyorsunuz. Kızlarından birisi de bir trafik kazasında vefat etmişti. Hüda Kaya'nın e, Başına bunlar geldi. Buradan ne savunabiliriz? Şimdi şöyle, Hüdakaya B B C'ye vermiş olduğu bir röportaj var yıllar önce, doksan dokuz yılında. Ben de bunu yeni okudum. Gerçekten hayatıyla alakalı başka ayrıntılar da var. Bu röportajı bulmanızı tavsiye ederim. Çok güzel bilgiler var. Hüdakaya diyor ki, sarayın destekçisi olursanız siz onların başörtülü bacısısınız. Muhalefet ediyorsanız başörtülü olup olmamanızın hiçbir anlamı yoktur. Evet, bu çok önemli bir şey. Yani bazen özellikle de kesim bunu çok tam anlayamıyor. Mesele saraya biat etmek. Saraya biat ediyorsanız önünüz açık. Saraya biat ediyorsanız başörtülü başörtüsüz hiç önemli değil. L G B T şu bu, eğer biat etmişseniz önünüz açık, hep el üstündesiniz. Ama saraya biat etmemişseniz başınız dertten kurtulmuyor. Ee, Hüdakaya özelinde çok şey söylenebilir. Hüdakaya aslında çok e, radikal bir e, geçmişten geliyor. Çok koyu, sert, nasıl şeriatçı olarak tabir edebileceğimiz geçmişten geliyor. Ama yıllar içerisinde e, geçirdiği dönüşüm, e, özgürlükleri savunma adına e, kendi içerisinde e, yaşadığı tekamül gerçekten e, takdir edici. Her kesime sesi olmaya çalıştı. Mecliste yaptığı e, konuşmalarda büyük bir zulme uğramış kişilerin de e, sesi oldu. E, gün geldi, e, L G B T'ye de destek verdi. İşte bir e, attığı tweet, bunun üzerinden de çok vurdular. E, oğluyla çok vur, oğullarıyla çok vurdular. İşte bir oğlu işte İ B B'de çalışıyormuş, onu işten attırdılar. Röportajda hep bunları anlatıyor. Özellikle yirmi sekiz Şubat'tan sonra bazı yaşadıkları bazılarımız için çok tanıdık gelecek. İşte Türkiye'de yaşama hakkı kalmadı bize. Malatya'da bir dükkanları varmış, iflas etmiş. Artık biz yurt dışına gidelim, buralarda yaşayamayacağız deyip Avrupa'ya çıkmaya çalışıyorlar. Yasal yollarla çıkamıyorlar. Bu sefer Pakistan'a gidiyorlar. En azından orada kalalım Türkiye'de tutuklanmaktansa. on bir Eylül gerçekleşiyor. Bu sefer batıya gitme hayalleri de suya düşüyor. Çaresiz e, Türkiye'ye dönüyorlar. Daha sonra hukuki süreçler, tutuklanmalar başlıyor. Hatırlarsanız bu fotoğrafla da gündeme gelmişti. Gözaltına alınırken oğlunun kaburga kemikleri kırılmıştı. Kendisi hastanede başında. Oğlunun koluna dikkat edin, ona da kelepçe takmışlardı. Yani ailede kelepçe yemeyen yok. Röportajdan bir e, pasaj daha okuyacağım size. iki bin on yedide de gözaltına alındı. Birçok gözaltıları var, salınmışlığı var. O zaman diyor ki, gece yarısı uyurken patır kütür kadın erkek polisler odamıza girdi. Böyle fiziki müdahale yaşandı, hatırlarsınız o zaman da gündem olmuştu polislerle, ya çıkın ne yapıyorsunuz diye. Beni kelepçeyle çıkardılar, gözaltına götürdüler. Başımı giymeme bile müsaade etmediler. Bunu ben yirmi sekiz Şubat'larda bile yaşamadım. Bir vatandaş olarak bile yaşamadım diyor Hüdakaya. Evet, eğer biat ederseniz, eğer onların istediklerini olursanız böyle de olabilirsiniz. Yani böyle yaşamak da var. İşte saraya cariye olursunuz. Bakın bunlar da başörtülü. Bunlar da milletvekilleri, yüzleri gülüyor. Ama e, bu da bir milletvekili de başına bunlar geliyor. Ya da şöyle olabilir. Biat etmezseniz burası da Bursa Cezaevi.
Bursa cezaevindeki başörtüler. Meseleyi başörtülü üzerine açıklamamın sebebi şu, daha iyi anlaşılsın diye. Yani sizin ne yaptığınızın, ne düşündüğünüzün önemi yok. Biat ediyor musunuz, etmiyor musunuz? Bütün mesele bu değerli izleyiciler. Aslında bunların başörtülere e, nefretlerinden şöyle söyleyeyim. Kendileri gibi olmayan başörtülerden çok daha fazla nefret ediyorlar. Hani şöyle laikler vardır, kendi dünya görüşlerine karşı kimseler vardır. Evet, onlara da karşı bir nefretleri var. Ama esas nefret ettikleri kendileri gibi olmayan başörtüler. Sebebi de çok basit. Bir, bu başörtüler Furkan Vakfı'nda sayabiliriz, Camia'yı sayabiliriz, H D P'li başörtüleri sayabiliriz. Bunlar onlara geçmişlerini hatırlatıyor. Böyle bir zamanlar samimi oldukları, kutlu dava oldukları, dayanışma içerisinde oldukları, ekmeği bölüştükleri, akbille işe gidip geldikleri o geçmişi hatırlatıyor. O yüzden o satılan onurları, satılan şerefleri ni düşündükçe kahroluyorlar ve bunu bastırmak için suç üstüne suç işliyorlar, nefret üstüne nefret yapıyorlar. Bu sadece fotoğrafçıları almayın. İşte Hilal Kaplanlar var, Leyla Şahin var, bir sürü var. Bizim tanıdığımız, tanımadığımız bir sürü var. Bu saray cariyeleri böyle. Eğer biat etmezseniz işte başınıza bunlar geliyor. Ve yirmi sekiz Şubat'ın sembol ismine bunu yapıyorlar. Böyle herkesin saygı duyduğu bir insanı bunu yapıyorlar. Ailesiyle bedel ödemiş bir insanı bunu yapıyorlar. Neler neler dünden beri işte teröristliğinden tutun o kadar çok geçmişte arşive girdiğinizde Hüdakaya ile ilgili yazılanlar, çizilenler var ki, ama meselenin anlaşılması yine Hüda Kaya'nın B B C'de yapmış olduğu, verdiği röportajda. Biat ettiyseniz makbul kişisiniz, değilseniz başınıza her şey gelebilir. Evet, e, bu gözaltı biraz, bu tutuklanma biraz geri planda kalmıştı. Daha çok gazeteciler yüzünden o yargı, MİT çeteleri çok daha ateşli konular ama bu da görmemiz lazım. Ben size e, Filistin'le alakalı haberlere devam etmemiz lazım. Dün Birleşmiş Milletler'in New York'taki İnsan Hakları Komiserliği'nin temsilcisi istifa etti. Yeter artık dedi. Bu ders kitaplarında geçecek bir soykırım. Ben artık dayanamıyorum daha fazla dedi ve istifa mektubunu yolladı. Bu arada Blinken geliyor. TikTok Hakan'la görüşecek. Kurtlar Vadisi Hakan'la görüşecek. Türkiye gelmediği için çok e, kamuoyunda eleştirildi. Nasıl oluyor bu kadar bölgenin önemli ülkesi Türkiye'yi ziyaret etmiyor diye. Türkiye masada yoktu. İşte sebebi buydu ama Blinken ikinci turunda tekrar e, bu sefer Türkiye'ye uğrayacak. Yine İsrail'e gidecek. Birkaç bölge ülkesini gezecek. Erdoğan'la görüşür mü? Gelen Dışişleri Bakanı şu sıralarda Erdoğan'la da görüşüyor. İran Dışişleri Bakanı Erdoğan tarafından kabul edilmişti. Çok büyük ihtimalle Erdoğan'la da görüşecek ama Erdoğan'ın Blinken'la alakalı sert sözleri vardı. Özellikle Blinken'ın ben İsrail'de Yahudi olarak e, bulunuyorum sözlerine çok tepki göstermişti Ankara. Erdoğan görüşür mü? Benim tahminim çok büyük ihtimalle görüşecek. Görüşmezse yine bir e, sorun olduğunu e, işaret eder. Ama Hakan Fidan'ı ziyaret etmeye geliyor. Blinken daha önce biliyorsunuz deprem vesilesiyle Türkiye'ye gelmişti. Değerli izleyicilerimiz, e, bugün de bu kadar. Yarın sizlerden gelen sorulara e, bakacağız, yorumlara bakacağız. O yüzden Bu akşama kadar e, gönderirseniz ben de onları yayına almış olurum. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Yarın aynı saate görüşmek üzere.